He, Allah yardımcımız ola.
Allah seni kahretmesin ya.
Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Korona korona çıktım dünya zoruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Ne yazar maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna.
Virüs kaptım korona.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video daha beraberiz. Bugün e, videomu gerçekten kolonyamla yapıyorum. E, herkes tabii takır takır kolonya alırken, herkes deli gibi kolonya alırken ben evimi taşıyordum. O yüzden bir tane, sadece bir tane kolonya bulabildim. O da bunu herhalde bana yeter diye düşünüyorum. Şöyle arada bir böyle. Kolonya evdeyken çok tüketmiyorum şimdi şey olmasın diye. Şimdi evime bu aralar çok insan geliyor ya. İnsandan kastım elektrikçi, doğalgazcı, işte suyu açmak için cart curt. Ee, insanlar geliyor. Ben de hoşlanmıyorum ama geliyorlar. Ondan sonra böyle her yere çamaşır suladıktan sonra kendime kolonya alıyorum. Bunu da söylemek istedim. Şu yatağı da azıcık geriye aldım videoda, hani şurayı ayarlayayım diye. Heh, oynattım ya, yine gıcır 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 diyoruz. Güzel bir gün kendi adıma. Seviyorum. Evimi topladım bir kısmını. Gerçekten içim ferahladı. Sadece yan taraftaki odam o kadar dağınık ki giremiyorum. Başka hiçbir problemim yok Allah'ıma bin şükür. Hazır gündemimiz virüsken korona hakkında yapılmış TikTok videolarına bakacağız. Bana atılan D M'lerde herkes çok sıkılıyor. Hoş geldiniz hayatıma. <laughs> Yani çok zor değil, evde kalıyorsunuz. Daha da komüniste söyleyeyim mi? Normalde ben e, sıkı takipçilerim bilir. Ben puzzle yapmayı çok severim. Ve yani sürekli puzzle'lardan böyle tablolarım vardır. Hatta taşınırken galiba birkaç parçası eksik oldu diye atacağım bir sürü tablom var. E, şimdi puzzle falan yapıyor insanlar sıkıntıdan. Ya bu sıkıntıdan yapılacak bir şey değil. Puzzle yapmak dünyanın en eğlenceli şeyi. Neyse, evet, başlayalım hemen. Ama Türklere bakmak istiyorum çünkü yabancılara bakmak istemiyorum. <laughs> Nedeni de yok, bu kadar. Başlıyoruz. Türkiye, korona Türkiye. Tamam. İran'a yazıyor. Türkiye'ye yazamaz. Türkiye böyle yani şey... <laughs> Türk, yani millet olarak biz çok komiyiz. Çok komik olduğumuz için yani en kötü şey gibi de başımıza hep kötü şeyler geldiği için espri anlayışı konusunda diğer milletlerin hepsinden daha iyi olduğumuzu düşünüyorum. Korona Kahramanmaraş'a gelirse neden Kahramanmaraş? Ya burası Kahramanmaraş mı acaba? Cem Yılmaz şimdi poposu. <laughs>
Jurassic Park'a çevirdiniz lan.
e, Arok'taydı galiba bu. Orada e, sağlık sektöründe çalışan herkese buradan e, çok sabır diliyorum. İnşallah size bir şey olmaz.
Bak oğlum, bak çocuğum, benimle uğraşma. Sinirli adamım ben. Altı ay önce hapisten çıktım. Git başkasına bulaş şeker kardeşim.
Aa şey bu. Kemal Sunal'ın böyle yoğurt döktüğü bir sahne var. İsmini unuttum. E, filmin bilenler aşağı yazsın. Sakar Şakir, öyle bir şey olabilir. <laughs> İşte bu biziz, biliyor musunuz? Böyle yemin ediyorum biz buyuz yani. Biz en başından beri dalga geçiyoruz ama ne zamanki geldi bize, o zaman yani totoş totoş ki çok artmış bu arada sayılar. Dört tane vefat eden var.
Tom ve Jerry izleyenler peki var mı? Hala var mı Tom ve Jerry? Benim en sevdiğim severdim. Bir de sevdiğimi çok severim. Dünya, korona. Peki. <laughs> Bu ne ya? Ben bunu izledim, inanılmaz gerçekten. Bir tane de şeyde Instagram'da dolaşan bir tane şey var. Hani elini yıkamaya başlayınca başına gelenler diye siyahi bir çocuk çekmiş. Gerçekten hepimiz şu an bu haldeyiz. Sürekli el yıkıyor ki ben sürekli el yıkıyorum. Çünkü Cihangir'de yaşıyordum biliyorsunuz. O tarafta hani e, asıl yani kültürel olarak en fazla karmaşık olan yerler oralar olduğu için en riskli bölgeler ol- oluyor. Ben şu an evde tek yaşıyorum. E, eve de kimseyi almamaya çalışıyorum. Özellikle <laughs> anne ve babamı almamaya. Lütfen gelmeyin, lütfen gidin. yüz elli beş arayan dayı.
yüz elli beşi ararım. Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırır kürtaj yapıyor.
<laughs>
Bak içeri aldırır, diline dikkat et. Hain!
Canım çiğdem çeker. Hmm. Çin mi? Oha!
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Çekirdek Çin'den mi geliyor? Şu an şoka girdim. Çekirdek bizim malımız değil mi ya? Orada artık TikTok'larla ilgili, TikToker'larla ilgili dedikodu yapıyoruz biliyorsunuz canlı yayınlarımda, Instagram'da. Artık tanıyorum yavaş yavaş çünkü ben tanımadığım için e, çok şey yapamıyordum. Artık hepsini az çok tanımaya başladım. Mesela bu Ceren, bunu tanıyorum. Ve bununla ilgili her şeyi de öğrendim.
Ey Allah yardımcımız ola.
Sağ olun bu arada. Ceren evi güzelmiş bu arada. Tatlı yapmış evini. Evet, bunlarla ilgili ay neler duydu böyle. Aman yarabbim bak bunu daha tanıyamadım. Daha ben böyle daha minimalleri hani daha yeni yeni taşınıyorum.
Ey Allah yardımcımız ola.
Ha bu TikTok'un akımı buymuş şu an. TikTok'un e, e, korona akımındaki müzik herhalde bu. Korona mı diyor arkada?
Ey Allah yardımcımız ola.
Korona diyor arkada. Şu an fark ettim. Korona korona mı diyor? Kızım korona diyorlar. Niye dışarıdasın?
Ey Allah yardımcımız ola.
Allah seni kahretmesin ya. Bunun için uğraşmış ya. Demiş ki kardeşler arkadan sonradan gelin demiş. Vallahi sinirlendim.
Ey Allah yardımcımız ola.
Gidip aynısını yapasım var şu an. Ee, hiçbir şey yapmıyorsun. Yok yok. Vallahi alışmışlar herkes hazırdan şey yapıyor.
Ey Allah yardımcımız ola.
Dur bakayım tanıdığım birilerine bakıyorum. Hiçbirini tanımıyorum şu an. Yok tanıdığım pek insan bulamadım.
Yardımcımız ola.
Zaten ben kimi tanıyorum ki? Çok çok az. Biliyorsunuz geçenlerde canlı yayın açtım ben. Geçenlerde canlı yayın açtım ve dedim ki bana TikTok, TikToker'larla ilgili dedikodular var söylesenize. Çünkü evde çok canım sıkılıyordu. Ee, YouTube'a ben TikToker'lar işte kavga falan <laughs> Tamam, bir sürü şey çıktı ama hiçbirini anlamıyorum çünkü hep aynı isimler başka insanlarla beraber. Ha, tamam mı? Anlamadım ben ya, daha doğrusu ilk başta ben yanlış anladığımı düşündüm. Çünkü işte gerçekten bir tane çocuk var, herkes onunla çıkıyor, bir tane kız var, herkes onunla çıkıyor. Böyle çok saçma, hani böyle hani miyav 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 böyle çaprazlama bir ilişki sirkülasyonu. Ee, sonra ben TikTok şey Instagram'da canlı yayın açıp bunu sordum size ve size bir söyleyeyim mi? Aman ya Rabbi, bir dedikodular var ya, böyle bir çember yok. Hani YouTube'da bizim yani biraz pistirmek istemiyorum. Bulunduğun ortama göre değişir, değişkenlik gösterir ama YouTube'da böyle şey yoktur. Kim kimlerin de kim kimin cebinde, bundan ziyade başka konular üzerinden bizim dedikodularımız döner. Daha başka konular üzerinden. Tamamen aşk meşk üzerine. O kadar cringe ki inanamadım şu an. Alo. Buyurun benim. İnternet bağlatıyorum da şu an onun konuşmasını yaşadık biraz önce. Ee,
Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna.
çıktım dünya turuna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna. Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Size bir söyleyeyim mi? Bakın.
Oy
Ben Karadenizliyim. Eskiden çok daha Karadenizliyim. <laughs> Yani bayağı önceden böyle bizim düğünler falan oluyordu, tamam mı? Böyle hep git bir, bir ara hani olur ya, herkes evlenir. Öyle bir furya var. Ve o yüzden hani e, gerçekten bir yerde bir şey duyduğum zaman bak böyle. Ben bu türküyü duydum, tamam mı? Ben böyle ay na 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 na. <laughs> Böyle bir üç ayak oynasın falan geldi. Çok sevdim ben bunu.
korona korona çıktın dünya turuna.
Korona, oy korona.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna.
Korona. Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Oy korona korona çıktım dünya turuna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Oy korona korona çıktım dünya korona. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Virüs kaptım korona soruna.
Bak burada gıybet yapıyorduk, nerelere geldik.
Oy korona korona çıktın dünya turuna.
Dünya korona,
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske turuna.
maske taktık
Yaşar mıyım? Bize gel. Korona korona çıktın dünya turuna.
dünya turuna.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna.
Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Evet arkadaşlar, TikTok'taki korona ile ilgili videoların bir kısmı bu kadardı. Hepsi değil tabii, bir kısmı. Bu arada TikToker'larla ilgili bildiğiniz benim bilmediğim dedikodular varsa aşağı yazabilirsiniz. Birkaç kişiyle ilgili öğrendim. Ee, bilindik bir aşk üç, üç, üç günde dört, dört, beş geni var. Anladınız, belirli bir kişiyle ilgili. Onu değil ve daha böyle bilinmedik ama bunu kesin bilmelisin diyenler varsa o tarz şeyleri bana yazın. Çok merak ediyorum. Bu ara dehşet sardım. Dehşet sardım o hani. Bildiğiniz oturup böyle ay ağzım sulanıyor. Böyle bir, bir, bir mukbangda TikToker'ların dedikodularını konuşmak istiyorum ama bana sararlar diye de korkuyorum. <laughs> Korkuyorum. Daha evimi döşeyemedim, korkuyorum. Öyle. Tamam. Benim videom bu kadardı. Eğer beni desteklemek isterseniz beğenip bana abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu aralar evde olduğum için hani bir ortak video çekemiyorum. Kusura bakmayın şu an. Ee, yeni bir şeyler denemeye çalışıyorum. İnternete bağlandıktan sonra yeni daha eğlenceli videolarla görüşebiliriz gibi. Şu an sadece evimi oturtmaya çalışıyorum. Sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Size böyle iyi zaman öldürmeler diliyorum <laughs> arkadaşlar. Öptüm. Bay bay.